Bu mesajı aldığımızda çok şaşırdık ve de çok sevindik. Solo ailesine bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu gördüğünüz koliyi bize Solo göndermiş. Solo'yla ilgili bir reklam çekmiştik. Reklamı tekrardan hatırlayalım.
Çocuklar, yeni haberleri duydunuz mu?
Ne olmuş? Ne olmuş?
Solo yenilenmiş, daha kalın olmuş.
Oo!
Solo solo. Nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Dokusu güçle dolmuş, daha kalın olmuş. Oo!
Solo solo
tam bizlik olmuş.
O yüzden bu koliyi Solo ailesi bizlere göndermiş. Biz de sizlerin huzurunda hep beraber bu koliyi açacağız. Şimdi başlıyorum.
Peçete de olabilir.
Açıyoruz.
Evet.
Tuvalet kağıdı.
Ve ıslak mendil.
Havlu peçete.
Bu ne anne?
Islak mendil.
Ve bir de mektup.
Temizleyici ıslak mendil. Tuvalet kağıdı ve peçete.
O ne? Abi, abi bir şey diyor orada.
Böyle de bir kağıt var. İçerisine açalım.
Ya bize kaç tane tuvalet kağıdı göndermiş.
Solo ekibi olarak çektiğiniz reklamı çok beğendik. Göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkürler. İyi günlerde kullanın. Solo solo solo. Teşekkür ediyoruz hep beraber. Allah razı olsun sizlerden.